Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün yirmi iki Ocak iki bin yirmi altı Perşembe. Evet, Fransız medyası son derece yoğun bir gündemle karşımızda. Gelin hep birlikte Fransa ve dünyadaki gelişmelere bir göz atalım. Öncelikle Le Monde gazetesinden bir haberle başlayalım. Şu anda Charente-Maritime bölgesinde oldukça ilginç ve bir o kadar kritik bir hukuk mücadelesi yaşanıyor. Bölgede yalnızca iki yüz kişinin yaşadığı Puy-Roland köyü bir Alman enerji deviyle karşı karşıya. Alman şirket bu küçük köyü bir rüzgar türbini projesine engel oldukları gerekçesiyle tam kırk dört milyon euro ödemeye zorluyor. Bu biraz David'le Golyat'ın savaşı gibi yorumlanıyor. Şirket kazanırsa bu karar köyün bütçesini tamamen felç edebilir. Köy sakinleri ise projeyi durdurmanın arkasındaki temel motivasyonlarının çevre koruma olduğunu vurguluyor ve şimdi herkes mahkemeden çıkacak karara kilitlenmiş durumda. Şimdi de France Info'dan bir haberimiz var. France Info'nun gündeme taşıdığı üzere burada bir çocuk on üç yaşında uyuşturucu ticaret ağlarına katılmış. on sekiz yaşına geldiğinde tutuklanmış. Bu genç önce gözcü olarak başlamış, ardından ticaretin bir parçası olmuş. Yakalandığında tam sekiz ay hapis yatmış. Bu çarpıcı hikaye Fransa'nın uyuşturucu ile mücadele politikalarının gençlere nasıl dokunamadığını bir kez daha gözler önüne seriyor. Geçelim başka bir olayla Fransa'nın Oise bölgesine. Villers-Saint-Paul belediye yardımcısının evinin önünde bir saldırı düzenlendi. France Info'ya göre üç kişi belediye yetkilisinin aracının altına bir bomba yerleştirdi. Görüntülerde patlamanın ardından saldırganların kaçarak uzaklaştığı görülüyor. Üstelik bu kişi daha önce de tehditler almış. Fransız yetkililer son dönemde kamu görevlilerine yönelik artan saldırılardan endişe duyduklarını tekrar dile getiriyor. Fransa basınından toparladığımız bu haberlerin ardından şimdi de uluslararası boyutu olan ve Fransa'da yankı bulan bir gelişmeye göz atalım. Le Figaro, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın geçtiğimiz gün Davos'ta yaptığı açıklamalara geniş bir yer ayırıyor. Trump, Grönland'la ilgili Amerika, NATO ve Danimarka arasında gelecek vadeden bir anlaşma çerçevesi üzerinde çalışıldığını duyurdu. Bu açıklama Fransa basınında Amerika'nın çıkarlarını nasıl koruduğu, Avrupa'yı nasıl yönlendirdiği ve Rusya'nın bu tür bölgelere nüfuz etme çabalarına karşı nasıl önlemler alındığı ekseninde tartışılıyor. Ayrıca Trump'ın Davos'ta Avrupa Birliği'ni sert bir şekilde eleştirdiği de haberin bir diğer ayrıntısı. Bir yandan da Seul borsasında yaşanan hareketlilik Fransız basınının dikkatini çekmiş durumda. Trump'ın açıklamaları sonrası Seul borsası tarihinde ilk kez beş bin puan barajını aşarak rekor kırdı. Fransız haber kanalları Trump'ın açıklamalarının uluslararası ekonomiye doğrudan etkisini bu tür örneklerle ele alıyor. Evet, Fransa'dan ve dünya gündeminde Fransız medyasına yansıyan yüzlerden yalnızca birkaçı böyleydi. Bugünün en dikkat çeken konuları arasında çevre hukuku, gençlik ve uyuşturucu ticareti, yerel yöneticilere karşı saldırılar ve uluslararası diplomasinin ekonomiye etkileri öne çıkıyor. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.